Merhabalar sevgili Kova ve yükselen Kovalar, 2025 yıllık yorumlara hoş geldiniz. Bakalım aylar bazında Kovalar neler yaşayacakmış. Evet sevgili Kovalar, sizin için çok önemli zamanlar. Plüto da artık 20 yıllığına Kova'ya geçti. Güçleneceksiniz. Öyle bir coşacaksınız ki bu 20 yıl içerisinde bazı kovalar gerçekten çok ezici bir güç elde edecekler. Kariyerde ilerlemek, terfi almak, işleri büyütmek için artık ne zamandır istediğiniz fark edilme ihtiyacı sürpriz gelişmelerle beraber gerçekleşecek. Şimdi Ocak ayında zaten Mars'ın retrosuyla başladınız yıla. Burada eşten, partnerden işte biraz böyle ertelenmeler olmuş olabilir. Bazı planlarınızı gerçekleştirmek işte istediğiniz ama bunlarda da biraz ritimler düştü. Pek de istediğiniz gibi gelişmemiş olabilir Ocak ayında. Biraz yavaş seyrediyor olabilir bazı şeyler. Ama sizin için gerçekten çok ama çok önemli bir dönem. Birazcık sağlığınıza odaklanın sadece sevgili kovalar. Aslında her şey yolunda, çok da bir sıkıntı yok. Sadece işte siz uzun zamandır işte hani bir şeyleri böyle sabırsızlıkla bekliyorsunuz ve gerçekten kendinizi çok sıkışmış hissettiğiniz için aslında bir şeyler başladı ama yavaş başladı yıl. O yüzden siz şu an çok da hissedemiyorsunuz. Şubat ayı finansal konularda ve ilişkilerinizde kendinize biçtiğiniz değere dair artık böyle zihninizi meşgul etmeye başlayacak. Yeni kararlar alabilirsiniz. Mevcut ilişkilerinizi bir anda kesip atabilirsiniz. Sakin davranmanız gerekiyor. Mars'ın Başak Burcu geçişi olacak. Bu da yeni insanlar getirebilir hayatınıza ve burada insanlardan beklentilerinizi biraz düşük tutmanız, biraz azaltmanız gerekiyor demek oluyor. Sevgili kovalar, kendinize güvenmeniz gerekiyor. Mart ayındaysa kardeşler, kuzenler, işte çocukluk arkadaşları, yakın çevre gibi konular olacak gündeminizde. Bu insanlarla olan ilişkilerinizde bir takım olaylar yaşayabilirsiniz. Bu kişilerle olan bağlantılarınız, onlarla beraber yaptığınız işlere dair de içinize sinmeyen bir şeyler olacak. Muhtemelen bunlar varsa açıkça söylemeniz gerekiyor. Açık iletişim kurun sevgili kovalar. Bir şey içinize sinmiyorsa, hoşlanmıyorsanız lütfen bunu açık açık karşı tarafa söyleyin. Bu süre içinde, bu ay itibarıyla hani böyle yakın çevre, komşu, kardeşler, kuzenler, bu insanlarla olan ilişkilerinizde dair bir takım yeni gelişmeler olacak.
Bu ilişkilere yatırım yapmanız size çok iyi beklemediğiniz sürprizler getirecektir. Sadece sevgili kovalar, alma verme dengesini çok iyi korumanız gerekiyor. Çok coşup çok güzel bir şeyler elde edip herkese çok fazla yardım edebilirsiniz. İşte bu da aslında çok doğru olmayacak şu anda. Nisan ayına baktığımız zamansa aile içi iletişimde konuşulanların kulaktan kulağa aktarılmasında bazı sorunlar olabilir. Hani böyle yaşadığınız eve dair değişim yapmak isteyebilirsiniz. Evi taşımak isteyebilirsiniz. Evinizde işinizin ortamını birleştirmek isteyebilirsiniz. Ya da işte biraz böyle hani insanlardan uzak bir yerlerde olmak isteyebilirsiniz. Evinizi biraz uzaklara taşımak isteyebilirsiniz. Yani böyle hani nasıl diyeyim? Yani şehir bile değiştirmeyi düşünebilirsiniz ya da ülke bile değiştirmeyi düşünebilirsiniz o derece. Eğer bir mahkeme süreciniz varsa burada yani biraz tabii ki kişisel haritanızda da bağlı bu iyi mi sonuçlanır, kötü mü sonuçlanır ama şanslı etkiler altındasınız genel anlamda. Burada Mayıs ayına baktığımız zaman ise biraz böyle aşk için potansiyeli çok yüksek bir ay. Jüpiter zaten size burada çekicilik kazandıracak. Zaten de öylesiniz ama ekstra çekici hale geleceksiniz. Biraz böyle hani ev ve aile yaşamınızda değişikliklerden, o değişimden sonra yeni bir döneme doğru gidiyorsunuz. Sorumluluklarınız ve istekleriniz biraz ters yönde kalabilir. Hani yine de dengede kalmayı başarmanız gerekiyor. Başaracaksınız da bence, rahatlatıcı bir takım faaliyetlerde bulunmaya çalışmanız gerekiyor. Hani videonun başında söyledim ya, bazı kovalar gerçekten çok ciddi paralar kazanabilir. Yani hatta öyle yerlerden şanslar gelebilir ki bunlar spekülatif yatırımlardan da gelebilir yani bu paralar, ama kovalara çok büyük paralar geliyor. O yüzden birçok kovanın, yani ya da öyle demeyeyim de bazı kovaların artık böyle bir güç zehirlenmesi yaşayacağını da düşünebiliriz. Çünkü uzun zamandır bir sıkışmışlık var onlarda da ve hiç ummadıkları insanlardan ummadıkları şeyler gördüler. Yani o yüzden biraz hani böyle önceden herkese vermek isteyen, herkese işte elindekini paylaşmak isteyen kovadan artık geriye pek bir şey kalmadı. O yüzden Bu güç zehirlenmesini biraz tek başınıza yaşayabilirsiniz. Ama burada iyi anlamda da kötü anlamda da alma verme dengenizi lütfen çok iyi koruyun. Haziran ayına baktığımız zamansa kovalar burada sağlık, beslenme, spor konularında yeni bazı kararlar almaya başlıyorsunuz. Artık siz de hani böyle biraz ne bileyim bağımlılıklarınız varsa mesela işte kötü alışkanlıklarınız varsa bunlardan biraz daha hani arınmaya çalışma ya da bunun bir kökenine inme, neden yapıyorum bunu gibi ve bunun yerine başka bir şey, yerine güzel bir şey koyabileceğiniz fırsatlar olacak diyebilirim. Ama gerçekten fırsatlarla dolu bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Bu yıl gerçekten de kovaların bütün alışkanlıkları değişebilir. Ve bunu da zaten destekleyen insanlar olacak hayatınızda, destekleyen bir sürece giriyorsunuz. Ama hayatınızdan çok fazla insanı uzaklaştırabilirsiniz. Bu arada hani bu kötü bir şey değil. Yani kovalar çünkü hani böyle dedim ya, ummadıkları kişilerden ummadıkları şeyler gördüler. O yüzden çok fazla insanı hayatınızdan çıkartabilirsiniz ki arkanıza dönüp bakmaya dahi bilirsiniz. Ki kovalar bunu aslında normalde yapmazlar. Yani ne olursa olsun kova unutur. Kova çok üstünde durmaz. Şeydir yani hani kolektif çalışır çünkü. Yani öyle hani bir akrep gibi mesela takıntı geliştirmez orada. Yani ona takmaz yani ama kovalar da akrep gibi çalışacaklar gibi bazı konularda. Burada ayrıca çevrenizdeki insanların öyle şeylerine takılabilirsiniz ki mesela hani sağlıksız beslenen insanlarla bile işte görüşmek istemeyebilirsiniz mesela. O kadar abartabilirsiniz bazı şeyleri ki pek kovalık şeyler değil bunlar ama dedim ya kovalar çok değişecekler. Burada bir de işinizi kolaylaştırmak ve hayat kalitenizi arttırmak için de çok acayip fikirler geliştirebilirsiniz. Çok acayip akıllı stratejik hareketler yapacaksınız. Yani kovaları zaten gerçekten yani tutabilene aşk olsun. Ki zaten kovanın da ihtiyacı yok buna. Temmuz ayı bu kötü alışkanlıkları da işte hani en çok da böyle hani karşı evi aslan olduğu için ve aslan burcu da hani kumarı da yönettiği için tabii Temmuz ayında hani biraz böyle kumar alışkanlığı olan kovalar varsa Bundan kurtulabilecekler mesela. Yani bence zaten aslında bütün kötü alışkanlıklardan kurtulabilecekler ama hani karşıt evi aslanın da etkisiyle özellikle kumar konusunda bir alışkanlığı olan bir kova varsa bundan kurtulabilir diyebilirim. Temmuz ayında çok böyle özgür hissedeceksiniz kendinizi. Zaten şimdi burada bir de Uranüs retrosu olacak. O zaten bayağı bir sihirli. Yani Uranüs'ten çok güzel etkiler alacaksınız. Uranüs zaten kovanın yönetici gezegeni. Uranüs kovada yüceliyor. Uranüs kovada çok iyidir. Yani kovaya çok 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 iyi gelir. Ama tabii güzel bir açıdan bakıyor burada bir de. Özellikle de hangi konularda derseniz özellikle yakın ilişkilerde, yakın çevrenizde gerçekten çok güzel, çok bereketli, size bolluk bereket getirecek iş çevresiyle de ilgili çok nasıl diyeyim, gerekli insanları getirecek, ihtiyacınız olan insanları getirecek hayatınıza. Burada ya tabii ki şöyle de bir şey var. Hani inşallah tabii ki iyi davranmışsınızdır etrafınızdaki insanlara. Yani kovalar aslında hep iyi davrandılar insanlara işte ama pek de bunun karşılığını göremediler. Ama şimdi ödülünü alacaklar. Ki genellikle zaten öyle, çünkü kova böyle hani kötü niyetle bir şey yapmaz kolay kolay. Yani vazgeçerler bir kere, hani sinirlenirler ama beyinlerinde öyle bir şey yok yani böyle takayım işte kafaya takayım şunu yapayım bunu yapayım yok, vazgeçerler kovalar. O yüzden böyle hani çok da nefret falan geliştirmezler. Gene de herkese karşı iyilik düşünürler. Yani çok zordur bir kovanın birisini böyle gerçekten silip atması. Yani çok çok büyük bir şey olması gerekiyor. Yani ya da çok böyle değer verdiği, çok böyle aşırı sevdiği bir insana bir şey yapmış olmanız gerekiyor ya da ucu ona değmiş olması gerekiyor ki kovanın gerçekten nefretini kazanabilirsiniz. Yani çünkü kolay kolay böyle bir mekanizmaları yok çünkü kovaların. Burada evliyseniz mesela eşiniz varsa işte size ilgisi mesela fazlasıyla göstermeye başlayabilir. Ruhsal konulara çok fazla ilginiz artabilir. Bilimsel konulara çok fazla ilginiz artabilir. Zaten beynin sol tarafı daha çok işliyor <laughs> sevgili kovalarda. Manevi konulardan da beslenmeye başlıyorsunuz. Yani hem bilimsel hem manevi konulardan beslenmeye başlıyorsunuz hatta. Hani böyle bir ihtiyaç hissediyorsunuz sanki yani ve bu ihtiyaç da sizi mutlu ediyor. Ağustos ayına baktığımız zamansa Ortak yaptığınız işlerde çok büyük bir bereket var. Çok yüksek kazançlar görünüyor. Yani burada çok güçleneceksiniz. Eşiniz, partneriniz sizinle beraber bir yerlere gitmeyi böyle yoğun olan işleriniz içinde de belki de hatta size yardım teklif edecekler. Yani etrafınızdaki insanlar gerçekten size destek olmak için, size bir faydası olan insanlar olduğu için gelecek etrafınıza. Gerçekten size faydası olan insanlarla çevreleniyor etrafınız. Aşk hayatınızda da şansınız çok fazla artıyor. Bekarsanız yeni birileriyle tanışabilirsiniz. Zevkleriniz birbirine çok uyuyor olacak mesela. Beraber çok uyumlu ve çok güzel vakit geçirmekten böyle hoşlanacağınız özgür ruhlar gelecek hayatınıza. Bunun haricinde Eylül ayına bakalım. Eylül ayında şimdi burada eşiniz, ortağınız veya işte sevgiliniz, partneriniz neyse ilişkinizi bir değerlendirmeye alabilirsiniz. Yani onunla olan bir şekilde hani böyle ilişkinizde uyumunuzda, mutluluğunuzda bir konu haline gelebilir. Hani böyle mesela işte sorunlu bir konu vardır ya da işte hani bir eksiklik hissettiğiniz bir konu vardır mesela. Bununla ilgili konuşmaya başlayabilirsiniz. Burayı bir toparlamak isteyebilirsiniz. Biraz da tabii ki böyle finansal kararlar vermek, harcamalar yapmak konularında da tabii ki bu konuşmalar olabilir. Yani konuşmalardan da gerçekten güzel sonuçlar alacaksınız. Ama tabii ki hani videonun başlarında ne dedim? Açık yüreklilikle dile getirin, açık iletişimde bulunun demiştim ya. İşte böyle yaptığınız zaman ilişki kaliteniz de çok fazla artacak sevgili kovalar. Burada Eylül ayına baktığımızda bunlar var. İşte biraz daha hani böyle işte ne istediğini bilen ve istediği şeyi kendine daha kolay çeken bir kova görüyoruz. Ekim ayındaysa hukuk ve eğitim alanlarında bir beklentiniz varsa bu konularda mutluluğu yakalıyorsunuz. Nihayet görüşmeleriniz bu tarihlerde yoğunlaşabilir. Bu konularla alakalı Mars ve Satürn'ün etkileşimiyle de başarılı bir iletişim kuruyorsunuz. Kasım ayında burada da yine iletişimde bir yetenek ve güçleri bu ayda da devam edecek. Çok iş bitiriyor olacaksınız Kasım ayında. Yani kovalar, Bu yıl gerçekten sizden bekleneceği gibi bir yandan da zamanın ve toplumsal yargıların ötesine geçen bir vizyon sahibi olarak hareket ediyorsunuz. Ki zaten kova normalde de böyledir. Yani hani toplumsal yargıların ötesinde yaşayan insanlardır, vizyoner insanlardır. Şimdi bunu tam olarak hayatınıza geçireceksiniz. Ve bunu en önemlisi paraya dönüştürme potansiyeliniz çok yüksek. Yani o yüzden kovaların hani kariyerinde veya sosyal yaşamlarında farklı bir imaja bürüneceklerini söyleyebilirim. Bunlar çok çok olası görünüyor. Yani gerçekten herkes yeni bir şeylere başlıyor. Ama kovalar için bu yıl gerçekten hani böyle üzerlerinden bütün yükleri böyle atacakları ve gerçekten sıkıştıkları, özellikle de ilişkiler ve maddi konularda özgürleştikleri bir zaman olacak 2025. Aralık ayına baktığımız zamansa evet, ilişkilerinizle ilgili beklenmedik bazı gelişmeler yaşanıyor. Aniden evlilik teklifi alabilirsiniz. Aniden evlilik teklif edebilirsiniz. Bir anda ilişkinizi bitirmek de isteyebilirsiniz. Bir anda çocuk yapmaya da karar verebilirsiniz. Evlat edinmek isteyebilirsiniz. Yani çok ani bazı kararlar verebilirsiniz ilişkilerle ilgili. Yani bir anda yön değiştirebilir ilişkiniz. Onu söylemek gerekiyor. Burada tabii ki şunu söyleyebilirim ki sevgili kovalar, hani böyle hayatınızdaki insanlardan çok büyük beklentiler içine girmeden iyi niyetle ilişkilere yatırım yaparsanız beklediğinizden de güzel ve fazla geri dönüşümler almaya başlarsınız. Yani bir kere bunu bilerek hareket edin. Beklentileri çok yüksek tutmayın. Çünkü zaten gelecek olan bir şeyler var. Ama hani böyle bir şeyleri dayatmak, diretmek, orada bir direnç göstermek işte o biraz aksatabilir. Onu söylemek istiyorum. O yüzden yani fırsatlar çok fazla olacak ama tabii ki dikkat etmeniz gereken şeyler de olacak dediğim gibi. Burada bir de tabii şeye de dikkat etmeniz gerekiyor. Hani evde değişiklik yapmak ya da taşınmak ya da işte bir miras konunuz varsa bunlarla ilgili şeyler Mayıs'a kadar çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü yaz itibarıyla aşk hayatınız, çocuk sahibi olma konuları falan, işte motivasyonlar zaten artıyor. Ama işte Mayıs'a kadarki dönemde olacaksa bu biraz dikkatli hareket etmek gerekiyor. Ama dikkatli hareket ederseniz tabii ki yaz aylarında işte Her şeyi paraya çevirebilirsiniz gibi bir görünüm de var yani. Yani paraya dönüşmeyecek bir şeyi pek de yapmayacakmışsınız gibi görünüyor zaten. Yani hani kovalar aslında çok da böyle para para diyen insanlar değildir. Onlar oğlaklardır, boğalardır. Ama kovalar da artık böyle öyle bir hale geldiler ki şu son 1,5-2 yıldır hatta hani böyle yani ne aşk ne iş ne eş, işte sadece tek istediğim güç ve para haline gelmiş durumdalar. Çünkü gerçekten para olmadığı zaman etraflarındaki insanların da gerçek yüzünü gördüler. Yani hiç ummadıkları insanların gerçek yüzünü gördüler ve dediler ki vay be, yani para olsaydı elimde bu insanın bu yönünü hiç görmeyecektim. Yani o yüzden zaten biraz da güç zehirlenmesini yaşayıp bu kadar biraz acımasız bir insana dönüşme ihtimalleri yüksek kovaların. Yani ummadıkları yerlerden ummadıkları şeyler gördüler. Burada çok iyi planlamalar yapmanız gerekiyor Haziran'a kadar. Dikkatli olmanız gerekiyor Haziran'a kadar. Ya 1 Mart 12 Nisan arasında da borçlarınız veya unuttuğunuz bir takım ödemeler ortaya çıkabilir. Ama yılın ikinci yarısına geldiğimiz zaman artık hırslarınız biraz dikkat çekici olabilir ve eğer stresten biraz uzaklaşabilirseniz, çünkü hırs sizde biraz stres de yaratacaktır. Bu da sağlığınızı bozabilir. Yani yılın ikinci yarısında özellikle çok büyük harika maddi fırsatlar geçecek elinize sevgili kovalar. Evet, hepinize çok çok güzel, şanslı, bereketli bir yıl diliyorum. Evet, yıllık videolarda size de söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Anlatırken ben bile coşkuyla <laughs> doldum. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.